Kahvaltı hepimiz için önemli arkadaşlar. A yüz bir bunun en iyisini bilir. Kahvaltının yıldızları geldi. yirmi yedi Eylül üç Ekim tarihleri arasında arkadaşlar güzel indirimler söz konusu. Özellikle balın fiyatına dikkat edin arkadaşlar. Yumurtada indirim var. Peynirlere bakın arkadaşlar. Fiyatlar gayet güzel. Kırtasiye T V'den de ayrılmayın. Abone olun, yorumlarda bulunun. En önemlisi bildirim zilini açın arkadaşlar. Görüşmek üzere.